Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir yıl veya ay sonra yine geldim. Ne yapıyoruz? Tabii ki de Toca Boca ev yapacağım. Bir dakika. Şu, o, şu odamı yapacağım. Şimdi bakın. Bunu aldım. Buraya koyuyorum. Ee, aklıma bir şey kurayım. Ne kurdum? Bir düşüneyim. Hmm. Evet, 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 evet. Dur. Şunları şöyle bir açayım. Şu. Buradan bunu alıp buraya açayım. Ki yatak gibi dursun. A- açamadım. Bir dakika. Evet, açtık. Biraz şu tarafa kaydıracağım ama. Ha, tam oldu. Sonra geleceğim buradan hepsini bir açayım yine. Ee, buradan bu arada e, ya yeni tablet kalemi aldım. O gelince onun turu gelebilir. Açım videosu falan gelebilir. Öyle diyeyim yani. Bunları böyle buraya koyayım. Caktım. Koyamıyorum. Koydum ama bir kötü koydum ya. Niye böyle oldu? Bunu alayım bir. Bunu koyayım. Buradan bunu da koyayım. Sonra bunu koyayım. Dersem hiç olmuyor. E bir türlü koyamadım valla. Siz benim nasıl yatak yaptığıma bakmayın, tamam mı? Güzel bir olacak. Güzel bir yatak olacak ama ayarlayamadım. Bir türlü. Şunu şöyle şuradan çekeceğim. Bunu buraya koyacağım. Ay bir türlü koyamadım, yapamadım arkadaşlar. Hop, buraya koyduktan sonra bunu açacağım. Böyle. Açacağım. Heh. İnşallah olmuştur. Yani. Sonra ha dur dur dur. Bunu böyle biraz daha dibe ittireceğim. Bir dakika. Arkadaşlar ben burayı halledip geleyim. Evet, yaptım sonunda. Şimdi buradan tepeye çıkacağız. Buradan bunu alıp buraya koyayım. Fikir de yürütmeyi deniyorum aklımda ama. Bunu buraya koyacağım. Bir türlü koyamadım. Heh. Sonunda yani. Allah'ım yarabbim. Evet, sonunda koyduk. Sonra yine aşağıya inip bir yastık daha alacağım. Aşağıdan. O yastık aşağıda değilmiş ki. Tepedeymiş. Bir dakika arkadaşlar. Geldiğim biraz uzun bekletmiş olabilirim size. Ama annemin işi varmış. Orada da beni yardıma çağırdı. Bunu koyacağız.
Evet. Şimdi bakın burası hazır. Buradan eşya sistemini açtıktan sonra bir tane masa var mutfakta. Burada olacak. Şu. Bunu böyle buraya koyacağız. Ha, tamam tamam yanlış yapmışım ben. Bunu alacağım. Bunun burasına koyacağım. Sonra bunu buraya yaklaştıracağım. Bunu da buraya koyacağım böyle, bir dakika. Ay arkadaşlar ben biraz önce ayarlamıştım, yine bozdum. Bunu çekeyim. Bunu böyle buraya koyayım. Ay, üf. Her tarafta yastık var. Bu, bu arada bu ablasının odası zaten. Tanımıştır herkes ama. Ee, sonra yine böyle bu taraftan bunu alıp buraya koyacağım. Arkadaşlar yastık olduğu için böyle vakit kaybediyorum, tamam mı? Sakın ne kadar sıkıcı, sıkıcı bir video demeyin. Emek vererek uğraşmak çok zor. Ben emek veriyorum ve yoruluyorum yani arkadaşlar. Bir beğeninizi alırım yani arkadaşlar karşılığında. Tek bir beğeni istiyoruz yani, başka bir şey istemiyoruz. Evet, sonra başka küçük bir yastık yok. Bu arada arkadan ses gelebilir. Annem evi süpürüyor. Evet. Böyle olduktan sonra geleceğim.
Saat yirmi ikide kimin maçı var?
Arkadan kardeşim konuştu. Neyse ne gereği var. Allah Allah. Şimdi e, bir tane kutu gibi bir şey arıyorum. Buraya böyle oyuncak gibi, telefon gibi malzemelerini koyması için. Bak bu güzelmiş, beğendim bunu. Bu olsun. Sonra koltuk tarafından iki tane böyle küçük, yani iki de olmaz tabii. Çok az. Şöyle böyle biraz puf koyalım. Bir yastık koyalım. Yani yastık derken öyle yastık değil, tamam mı? Ay bu neymiş? Yastık da yastık, yastık da yastık demeyin. Öyle yastık aramıyorum bu. Bu arada buradan e, sarı bir tane daha koyacağım bunlardan. O, o, o şey, tamam mı? Onun üstünde köpek gelecek. Ben daha köpeği almadım. Arkadaşlar bu arada benimki hileli bir Toca Boca. Ve Playmos'tan indirdim. Herkesin indirdiği gibi yine. Şimdi e, bir tane böyle bir tane e, şey arıyorum.
Bu güzel olur. Yani böyle eşyalarını koyması için hani. Buradan çıkalım. Böyle açalım. Ay elim ağrıdı. Böyle tutayım. Peki bir tane küçük bir e, kağıt alalım. Ay kağıt dedim. Ne kağıdı ya? Kutulardan küçük bir kutu alacağım ama e, böyle çizgili bir kutu olabilir. Çünkü daha çizgili. Yani beyaz olsun yeter.
yirmi dört.
Şimdi bakın şunlar kutu değil, tamam.
Belçika Romanya. Belçika, hadi Belçika. Yenerseniz Belçika. Hepiniz geldik.
Bak bu güzel. Bunu koyalım. Yani benim e, almam gereken iki tane eşya var dışarıdan. Şu mod yazısını kaldırır inşallah Playmod. Bu arada arkadaşlar benim Toca Boca'm vardı. Hepiniz biliyorsunuz. Ama ben e, şey yaparken oyunum sıfırlandı. E, biraz elimde kullanayım. Şey ne yaparken diyecektim. E, oyunu güncellerken doksanıncı sürüm gelmişti. Onu yaparken oyunun bir anda kendiliğini sıfırladı yani. Bir makyaj dükkanım vardı, kıyafet dükkanım vardı, bir sürü şeyim vardı. Bu arada bu yeni gelen kıyafetlere bayıldım. Özellikle şu baba falan için gelen kıyafetlere bayıldım. Aşk hoş gibi. Bunu alacağım. Şu yastık da olabilir ama bence bu daha güzel yani. Daha tatlı, bana daha hoş geliyor. Hayır. Tat. Ben bunu aşağı kata koymadım ya. Aşağı kata onu koymamışım. Onu da koyarım. Aşağı kata ineceğim zaten. Oranın da bir turunu gösteririm yani küçükten. Çünkü bir şey koymam gerekli. Şimdi buradan e, öncelikle ücretli, ücretli alana geldim ve birinci kata indim. Bakın bu birinci kat. Gerçekten çok mutluyum. Uzun süre sonra geri döndüm çünkü e, yani çok uzun işlerim vardı.
Belçika, Belçika,
E, öğretmen son hafta bizi çok yoğun tuttu.
Belçika, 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 Belçika.
O işlemler vardı. İşlerim vardı. Sonra da arkadaşlar bir bağırdım sonra. Bir, sonra işte öğretmen biraz fazla, yani ödevleri az atıyordu ama okulda biraz fazla ders işliyorduk. Yani normalde de öyle olur ama işte öyleydi. Sonra okul bitti. Ee, annem işe başladı.
Belçika,
Biz evde kendimiz oturuyoruz falan. O derken bayağı bir zaman geçti ve benim de gerçekten video çekerken bazen sıkılıyorum.
Belçika.
Arkadaşlar bir dakika.
Evet arkadaşlar, sesi kestikten sonra geldim. Yani aşağı katın turunu şimdi çekmem. Ee, ev vlog yaparım sonra. Ama e, şimdi ben şey aşağıya koyacağım için ilk yeri görebilirsiniz. Bu arada ben e, family yani e, büyük aile evini yapıyorum. Aa, şu yükleniyor yazısını kesinlikle Toca Boca'nın kaldırmaz. Avatar World hiç böyle bir yazı yapmıyor. Bu arada belki Brawl Stars'da oynayabiliriz birlikte. Ay gördünüz gördünüz gördünüz. Sürpriz gitti. Evet. Ben koymamışım. Bunu aldım, buraya koydum. Bunu buraya koyuyorum. Bunu da koyuyorum arkadaşlar. Biraz daha ara veriyorum. Annem evi süpürüyor ve şu an bu odaya geldiği için benim gitmem lazım. Oda değiştiriyoruz. Arkadaşlar biliyorum bu videolara çok ara verdim ama ne yapayım. Bu arada arkadaşlar ikinci katın sadece sizle o odasını yapacağım. Yani sanırım belki bir yer daha çekerim ama yani demek istedim ben diğer odalarını yapmadım ikinci katın. Sadece ilk abla odasını yapacağım. Bakın. İnanmıyorsanız kanız. Ve bu odayı yapıyorum şu an. Öncelikle bunu koyacağım buraya. Bu defteri de böyle buraya bunu kapatacak şekilde koyalım. Sonra biraz kitap koyalım. Sonuçta bu bir şey yani böyle dolap gibi bir şey, burada kitap olmazsa. Olmaz. Bu arada bu kızın resim kursuna gidecek falan. Çok işimiz var sizle birlikte. Belki Toca Boca dizisini bırakabilirim bu arada. Çünkü bakın dizi çekerken aynı sabit yerde kalmam gerektiği için ben normal hayatta da Toca Boca çok oynuyorum Brawl Stars'la birlikte. Brawl Stars karıştırmayayım şimdi de. İşte mesela bunların yerlerini hareket ettirmemem gerekiyor ve Toca Boca oynamaya bayılırım. O yüzden illa hareket ettirmiş oluyorum. Yani o yüzden biraz zor şey oluyor. Board yani zor. Neyse öyle konuşmayayım şimdi, yanlarında aileleri olanlar ya bir öyle konuşma, yanında ailem var diyebilirler. O yüzden öyle konuşmadan buradaki dolaba dizeceklerimi dizip, bu arada bu arkadaşlar bu seri kitabını, bu kitap bence çok güzel oldu. Ay arkadaşlar şu kamerayı tutmak yemin ederim beni def ediyor.
Bayağı kapatmadım ama kapanıyor ya normalde. <laughs> Normalde derken şey olarak. Hani olur ya kapanar. Hop, bu ışıklandırmadan koyup bu dolabı kapatayım. Arkadaşlar buranın normal görünüşü böyle oldu. Bu arada ablanın odasını üçüncü kata sonra belki taşırım. Şimdi alt kapıda yap yapısım geldi. Ben size bir tane dizi çekmiştim sanırım. E, sanırım o dizi deyken hmm, ha hayır hayır o dizi değil, ben size başka bir dizi çekmiştim. Diziyi çekersem ismini hala tam belirlemedim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha lamba buraya koyayım böyle. Arkadaşlar o odada cırcır kardeşim, yani gıcık gıcık ama gıcık kaptığım gıcık kardeşim. O odada şarkı söylediği için bu tarafa geldim. Çünkü telif yememem lazım. Bunda mı kopsam? Bunlar daha tatlı olur. Bunda mı koysam? Evet okey, bu güzel. Şundan koyacağım ya da. Ha, zaten bunu koymuşum. Hmm. Arkadaşlar biliyorum çok gürültü var. Ama siz boş verin. Annem eve sürpriz. Orada cırcır kardeşimden diğer sesler geliyor, tamam mı? Yani başka bir sebebimiz yok. Ee, şimdi radyolardan bir radyo seçeyim. Tatlış ve ince bir radyo olmasın. Ben böyle çok radyo koymam aslında odalara ama bir koyasım geldi. Ay, telif yedireceğim bana radyo. Çek kapak kapan. He tamam. Aslında bu kimsenin şarkısı değil ama bilmem, tedbir alalım yani. El değiştirdim. Annem burayı süpürmeye gelecek birazdan. Arkadaşlar bu elle hiç olmuyor.
Bak, bu çiçeği aldım ama bu çiçeğin bu böyle bu tarafını atacağız arkadaşlar. Ve bunu koyup bunu buraya koyup ruj alacağım. Arkadaşlar sizce normal ruj mu koyayım, gloss mu koyayım? İki gloss koyayım, iki normal ruj koyayım. Okey. Belki öyle yaparım. İstediğim renkte normal ruj varsa direkt normal ruj koyacağım ama yoksa hiç normal ruj koymayı düşünmüyorum. Ha var. Şu renkten iki tane. Bunun birisini buraya koyacağım. Bunu atacağım. Ay, yanlışlıkla. Böyle toplamcana atacağım. Ses biraz daha yakınlaştı çünkü annem bu odaya geldi. Neredeyse sesim kısıldı, beni duymuyorsunuz. Evet, yine annem geldi. Küçük bir oda değişikliği molası. Evet, bu videoda çok durdurum yaptım ama ne yapayım arkadaşlar. Annemin işe yardım oldu. Süpürge için. Bizim süpürge bayağı bir şey içi dolmuş. Onu temizledik. Dedik derken içini boşalttık. Çok tüy kıprak kıprak kapmış. Onu temizledik. Sonra buradan tabloyu koyacağız buraya. Yanına portakal tablo koyacağız. Ee, portakal tablo. Arkadaşlar bakın, beklememin sebebi düşünüyorum. Yapacağımı düşünüyorum yani. Evet, burası boş kaldı. Buraya ne yapıyorum? Yatak güzel mi koysam ki? Şey yapacağız. Go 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 stop. Go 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 stop. Koltuk koyacağız. Ne yapacağız? Başka abişi. Dişler. Abu dişler. Kardeşler. Hani burada kardeşime gıcık dedim ama gerçekten yani abi kardeşine öyle der mi? Diyebilirsiniz ama gerçekten gıcık. Gıcık ya abi. Her dakika gelip bana sataşıp durmayı bırakmıyor. Anahtardan noktalı bir yastık alalım. Onu buraya koyalım. Bir oyuncak koyalım. Ne koysak?
Bir kedi, kedili bir şey var. Abi kedili var. Kedi. Aa, tam da istediğim şekilde oturttu. Arkasına çiçek koyalım. Mavi mi sarı mı? Mavi mi sarı mı? Sarı. Mavi mi mavi mi sarı sarı sarı. Mavi sarı mavi sarı mavi sarı sarı. Sarı çiçek. Ay böyle koyacağım ki gözüksün. Ama böyle koyarken bunu biraz bu tarafa ittireceğim. Böyle dibine bir pembe perde mi koysam? Beyaz koyayım bence.
Ondan sonrasında toparladık derken böyle sonuna kadar böyle bir mücadele verdik ve takım ruhunu sahaya yansıtarak tekrardan maça ortak olmaya çalıştık aslında maçın sonuna kadar.
Bunu alalım, bunu atayım.
O yüzden sonuna kadar mücadele verdik.
Bir bakalım şöyle nasıl.
Portieri, eh, quello che avevo scelto si è infortunato stamattina e, e
Güzel oluyormuş. Yere bir tane halı koyalım.
con nomi eccellenti. E
Pembe bir halı bulayım.
insomma, contro l'Italia ha fatto un'ottima partita e ho scelto lui, insomma.
Okey. Arkadaşlar oldu, iş çok güzel oldu. Ay çok güzel oldu. Bak sesim çıkmıyor artık. Sessiz konuşmaya başladım ki.
Diventa il nemico numero uno, ma io sono, sono preparato, accetto le critiche, ma, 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 ma rimango comunque
Bir tane masa alayım.
analizzare sia le scelte sia, sia, sia le sconfitte.
Tablet kalemim kapanmış.
Yani son örnek vermek gerekirse de şunu söylemek lazım. Üç tane kalecimiz de çok çok iyi kaleci. Altay'ın son bizimle oynadığı iki maça baktığınızda da İtalya'ya karşı da çok iyi performansları var. O yüzden bu sabah
Şu maç, ay maç diyorum.
mesela sonradan oyuna girerek
Maçtan da nefret ederim.
şöyle bir e, detay var.
Erkek olmama rağmen ben maç sevmiyorum. Çok sıkıcı. Herkes gol atmayı deniyor ve gol olmayınca ben sinirleniyorum. Yani ne gerek var?
Çok çok iyi bir maç oynamıştı Altay.
Ne, gol atabilen futbola girecek.
Sonrasında tabii ki de e, biliyorum ki hoca
Onlar da tutabilenler futbola girmiş. <laughs> Diyorum ki takımlar arkadaşlar. Ben Fenerbahçeyim ama normalde her takımı tutarım. Yani sadece Alem Fenerbahçe oldu, Fenerbahçeli olduğu için Fenerbahçe'yi tutuyorum.
milli takıma
Ama ben normalde olsam bana bırakılsa her takımı tutarım yani.
sahaya uygulamaya devam ediyorum.
Çünkü gerçekte bir rekabet yok yani. Her takım eşit. Evet. Bu belki son eşyam olacak.
Giocare solo
Koyacağım. Bunu koyacağım.
Viene da un infortunio lungo, un giocatore importante, ci abbiamo provato e quindi ha avuto il suo spazio, no?
Farklı bir şey mi koysam ki diyorum.
L'abbiamo provato in questi giorni, adesso
Koydum.
novanta minuti un conto, quarantacinque minuti.
Aklıma başka yap... Ay.
Mi dispiace, è un giocatore eccezionale, ma se il calciatore non sta nelle, nelle condizioni di giocare, anzi abbiamo corso anche un rischio, un rischio.
Oo.
Mezzo vinto tre a zero, ero tentato
Abi bu gerçekten tablet kalemim iğrenç bakın. Şu tablet kalemlerinden almayın, tamam mı?
Bu yaptığımız
Herkes bundan alıyor ve nefret ediyor. Bunun dört çizgili olması önemli değil. Bir de olabilir, iki de olabilir, üç de olabilir. Fark etmez. İğrenç.
için hazır değil diyoruz. Yani kırk beş dakika farklı, doksan dakika farklı oluyor.
Ayrıca ben bunu koyup yine geliyorum.